Ben şimdi nereye gidiyorum?
Hesap alması gerekiyor.
Gelse diyor. Gerçekten yazık yani. Biz burada herkes birbirinin düğüne gider, cenazesine gider, her şeyine gider gelir. Ama böyle şeyler olmaması gerekir. Yani bence köylerde ot yapıyorlar, esrar yapıyorlar. Hiçbir şekilde toplanmıyor, edilmiyor.
Gelemesini bu adamlar.
Kendi aralarında sürtüştüklerinde ondan sonra köylüler ayaklandırıyorlar. Kürtler gelip köyü. 3 tane adam. Daha bundan 4 sene önceki olayda da aynı kişiler vardı. Yok mu arkadaşlar? Vardı. Bu arkadaşlar nasıl oluyor bir daha köylere çıkıyor? Madem bunların analarına kızlarına küfür etmişlerse nasıl çıkıyorlar bir daha? Yakışmıyor ki.
Bulun onları.
Yakışmıyor. Ne anlatayım abi ya, ben şok içerisindeyim ya. Yani burada anlatacak bir şey yok ki. Zaten anlatacağım dışına çıkmış artık olay yani. Her şey kapsam dışında kalmış yani. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. 2014 senesindeyiz ki böyle olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Doğu'nun burayla ne alakası kaldı ki? Doğu'daki Hakkari'de, Mardin'de yaşanan olaylarla bura aynı. Aynı şey ya. Değişen bir şey yok ki.
Kaç yıllık esnafsın abi?
14 senedir ben burada yaşıyorum ya. 14 senenin yani hiç kimse benim 1 lira kimsede ne alacağım vardır ne vereceğim var. Kimseye borcum yoktur. Kimsenin hakkını yemem. 4 senedir köyde mücadele veriyorum. Halkım ucuz ekmek yesin diye, köylüm ucuz ekmek yesin diye, dereli ucuz ekmek yesin diye uğraşıyoruz. Gecemizi gündüzümüze veriyoruz. Burada da meydanda ayağı yedik. Yine bıkmadık, yine ıslanmadık. Kim yiyor bu ekmeği? Benim Kürdüm yemiyor ki. Benim Kürdüm ekmeğini evinde yapıyor. Ben vatandaşıma yediriyorum. Ben sonuçta burada doğdum, büyüdüm. Benim babamın çocukluğu bile burada geçti. 9 yaşından beri burada ya. 3 kişi 4 kişi var şu olaylarda milleti kışkırtan ya. Hadi millete taş atıyorlar. Şu taşlar buralardan toplanacak bir taşlar değil ki.
Akşam saatlerinde ilçe merkezinde karşılıklı iki küçük grubun sürtüşmesi sonucu başlayan olaylar farklı noktalara doğru gitti. Şu anda olaylar kontrol altında, herhangi bir asayişsizlik sorunumuz yok. Yanlış bir bilgi var, ölü olduğu yolunda. Ölü yok, kesinlikle yok. Yaralanan şahıslar var. Darp sonucu, bir de saçma ile tüfekle ateş edilmesi sonucu yaralanan şahıslar var. Ama kesinlikle tekrar ediyorum, herhangi bir vatandaşımızın can kaybı söz konusu değil. Olaylar şu anda kontrol altında. Bu ilçede birlik, beraberlik, huzur içerisinde vatandaşlarımızın yaşamaya devam etmesi için herkesi sorumlu olmaya davet ediyoruz. Tekrar ediyorum, olaylar kontrol altında, herhangi bir can kaybı yoktur.
Toplam 6 yaralı mı efendim?
6 yaralı var.
İsimleri belli mi efendim?
İsimlerini daha sonra ben sizlere arkadaşlarım vasıtasıyla paylaşacağız.
Bu daha önceki olayın
Şu an devam niteliğinde. Ama şunu bilmenizde yarar var. Herhangi bir toplumsal boyutu yok başlangıcında.
Evet.
Bu ilk olay olduğunda da münferit bir olay yaygınlaştırılması sonucuydu. Bugün de dikkat ederseniz ilçe merkezindeyiz şu anda. Şu ana kadar ilçe merkezinde herhangi bir toplumsal kalkışma yok. Münferit grupların sağa sola verdiği zararlar var. Ama büyük grupların bu ilçe neticede 30 bin nüfuslu bir ilçe toplamı köyleriyle beraber herhangi bir sıkıntı yok.
Sayın Kaymakam, daha önce bu tür olayların olabileceğine yönelik herhangi bir istihbarat var mıydı? Emniyete ulaşan bir bilgi var mıydı?
Değerlendirdik, takibini yapıyorduk. Ama takdir edersiniz ki bu bir anda bir kıvılcımla, laf atmayla başlayabilecek olaylar. Takibi yapılmıştı daha önce. Şahıslar, olaylara daha önce karışan şahıslar adli takibat dışında tarafından, emniyet birimleri tarafından, jandarma birimleri tarafından davet edilmek suretiyle olayların büyütülmemesi, toplumsal mahiyette, boyutta değerlendirilmemesi konusunda uyarılmıştır. Uyarıldıklarına dair de tutanaklar tutulmuştur. Ama tekrar söylüyorum, bu bir anlık bir hadisedir. Bunun önüne geçmek de bu boyutta bir ilçede öyle birebir kontrol çok mümkün değildir. Tamam mı?
Olayların başında burada mısın?
Başta kaymakamımız olmak üzere ilçe emniyet amirimizin, ilçe jandarma komutanımızın, il genel meclis başkanımızın, siyasi parti temsilcilerimizin, muhtarlarımızın, kanaat önderlerimizin hep birlikte olacaklarını, el ele vererekten köşkün yarınlarını kucaklayacaklarını bütün samimiyetimle inanıyorum. Ve biz bu hiç yaşanmamış, bunu hiç yaşanmamış gibi kabul edeceğiz. Gerektiğinde bağrımıza taş basacağız, yolumuza devam edeceğiz. Elbette, elbette Türk Ceza Kanunu'na göre suç işlemiş olan arkadaşlarımız varsa onlarla ilgili gerekli takibat da adli merciler tarafından hiç kuşkusuz ki yerine getirilecektir.
Nasıl getirecek? Getirmiyor. Adamlar köyü basıyor.
Adli süreç beyefendi,
Ertesi gün kapı serbest geziyorlar. Köyü basıyor adamlar. Ertesi gün köy serbest.
adli süreç bir zaman gerektirir ve bunun için de sabırlı olmak gerekir.
Ha, 2 saat sonra serbest.
Hiçbir
Sabır ediyor. Ediyor sabır.
zaman için ihkaka hak dediğimiz yola başvurmayacağız.
Buradaki olay Türk-Kürt davası değil. Evet.
Öyle bir şey demedim zaten.
Hayır, bak, tamam diyorum ben size, onu dediniz demek istemiyorum, onu kastetmiyorum. Ama bugün bizim yerli halkımızın üzerine geliyor, gaz sıkılıyor. Birinci yolda beyefendi eli sopalı, eli keleşli. Bizi yoldan geliyor. Ben Aydın'dan geliyordum biraz önce. Bir saat önce. Kimse bir şey demedi. Bir lafımız olmadı.
Eğer emniyetin veya jandarmanın kamu düzenini korurken yapmış olduğu, istenmeyeden de olsa yapmış olduğu veya kastı aşan bir takım tavır ve davranışlar varsa biz onları idare olarak değerlendiririz beyefendi.
Dövmeyle, sövülmeyle hukuk var, kanun var, şu var, bu var gel.
Anlıyorum. Ben ne bak ben diyorum ki sana. Ben sana bir şey söyleyeyim Hasan abi.
Jandarma var, polis var ya abim ya.
Bak dinle Hasan abi. Ben seni dinliyorum. Bak dinle.
Yapmayın ya.
Burada
Ya 3 kişinin mesela köşkte 3 kişinin vebalini yani köşkte 20 bin kişi çekmeyecek.
Çocuğu 10 kişi sopayla dövmüş orada.
3 kişi çekecek kardeşim. 3 kişi kimse bulunacak, çıkacak, o çekecek.
Ama tamam. Burada arkadaş sen suçlusun, seni gel döv. Gel sen beni döv.
Bitti.
Ama yoldan geçeni nasıl dövüyorsunuz ya?
İşte.